An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la yahillu li muslimin en yehcure ahahu fevke selâs. Bir Müslümanın kardeşini 3 günden fazla terk etmesi, onunla küsmesi, dargın olması helal değildir. Femen hecere fevke selâsin femâte dehalen nâr. Kim 3 günden fazla dargın olursa, sonra ölür giderse cehenneme girer. O halde dargınlık, küslük bizim yolumuzda yok. İlk el uzatan olacağız, özür dileyeceğiz, haklı olsak bile ve nihayet kardeşliğimizi takviye edeceğiz. An Ebi Hiraş'in Hadret İbni Ebi Hadret el-Eslemi ve yukal es-Sülemi es-Sahabi radıyallahu anhu ennehu semi'an nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Evet. Ebu Hiraş anlatıyor. Men hecere ahahu seneten fehuve kesefki demihi. Kim din kardeşiyle bir yıl dargın kalırsa kanını dökmüş gibi olur. Din kardeşinizle bir yıl, halbuki 3 gün izin var. Bir yıl din kardeşiyle dargın olan kimse kanını dökmüş olur gibi buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Gelin kardeşlerimizin arasını bulalım. Gelin dargınları barıştıralım. Gelin bu konuda Allah'ın izniyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyelerini yerine getirelim. Kibir, gurur, benlik, bunları bir kenara bırakalım. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak için bu konuda gayret edelim değerli kardeşlerim.